Hataya yanlışa gitme kanka.
Elim ayağım titriyor.
O el ayağı tutuyor.
Titremesin gel.
Vallahi titriyor.
Hayır, bir şey yok. Bir şey
Ağlarım böyle
Bak
yok, hayır.
şeyde.
Ay ağlama
şey yapma. Daha fazla sakin ol.
Bir şey yok.
Kendi
prensesim.
Hayır. Sen üzülme.
sakinliğini koruyacaksın mecbur.
Bir şey yok.
Benim de başıma bir şey gelecek. <laughs> Şu an çok gerildim
Hayır.
Ya dün biz biraz şey oldu da.
bak.
Sana bir şey olmaz.
Ben sonradan fark ettim senin serviste olduğunu.
Korkma.
Evet.
Ama benim de burama geldi.
Bana bak.
Tamam.
Korkma, bir şey yok.
Tamam sen de girme.
Tamam. Herkes üstüne geliyordu o yüzden.
Tamam biliyorum. Ama sen biliyorsun. Benim öyle bir şey amaçlamadım. Bu algıyı kendilerinin yaratmak istedik.
Biliyorum. Biliyorum.
Girme. Ona onun gibi cevap verme. Sen zaten kötü bile.
Tamam.
O onu istiyor şu an.
Arkadaşlar sizin bu yaşananlarla ilgili elbette ki aranızda bir gerginlik var. Bu gerginliği sosyal medyadan da takip ediyoruz. Bununla ilgili sanırım gereken uyarıları almışsınız. Bu manada birbirinizi tahrik edecek, dışarıdaki meseleyi köpürtüp burayı şişirecek, buranın gerginliğini, atmosferini bozacak hamleler yapmanız elbette ki doğru değil. <clears throat> Ama bu böyle yapılıyor diye de burada gerginlik çıkartmak, yani konuya dahil olurken gerginlik seviyesiyle girmek de doğru değil belki. Aynur'u korumaya çalıştığını anlıyorum. Ama bu aşamada konuşulan İlayda ve Görkem'ken biraz da bakmak gerekir mi acaba? Yani acaba onu da kışkırtan bir şey var mı burada? Ya da karşılıklı yapıyor musunuz bunu acaba diye de sormak lazım diye düşünüyorum. Çünkü yani Görkem'i, daha doğrusu Aynur'da bitiyor diye düşünüyorum bu iş. Bunun dengesini nasıl kuracaksın bilmiyorum Aynur'cum.
Ben hiçbir şekilde kışkırtmaya dayalı bir şey attığımı düşünmüyorum. Ben tamamen kendi adıma açıklama yapmadığım.
Sen şikayetini bildiriyor olman zaten Berke için bir kışkırma sebebi olduğu için. Anladın mı? Yani böyle bir zor, dar, oradan gel, bak yine böyle yaptı, şöyle oldu falanlar konuşuldukça Berke doluyor zaten yani.
Hayır hayır, biz Berke'yle konuşup... Hayır, benimle konuşmasını istemiyorum. Hani İlayda'yla bizim problemimiz olmuş oldu sabah. Onun oradan benimle münakaşaya girmesini istemediğim için bunu söyledim. O da dedi ki dünkü tweet'e de karşılık. Yani ben tweet atıyorum. 8-10 dakika sonra duruyor, o da tweet atıyor falan. Ve benim Twitter'ım yeni, daha 2 tane tweetim var.
Hı hı.
Yani gerçekten
Konuşmaya karar verdiğin bir tweet attın en sonunda.
kendimle alakalı bu arada, kimsenin ne kaşının üzerinde gözü var öyle bir şey değil.
Evet.
Tamamen kendimi açıklamak adına.
Hı hı.
Ona rağmen bir şey yazıyor. Hani o kadar empoze etmiş ki insanlara büyük bir aşk olduğunu. Hani acı çeken erkek profilinde de kendini öyle bir alıştırmış ve bundan hala nemalanmaya çalışıyor. Ve bu beni rahatsız ediyor. O yüzden evin içinde olabildiğince onunla ilgili olan şeylere girmemeye çalıştığım için benimle münakaşaya girme diyorum burada.
Peki, şimdi burada da yani bu tanımaya çalıştığınız süreci hazmetmeye çalışan bir Berke var yanında ve şu anda onunla arkadaşça artık, yani onun tanımı sizi ilgilendiriyor. Buradan baktığımızda ufak ufak bir tanıma yoluna gidiliyor gibi. Dolayısıyla senin burada söylediğin her şey onun yükselmesine sebep olup aynı zamanda onu bu noktalara getirebilecek bir şey ve sen de bunun farkındasın aslında. Evet Berke.
Öykü Hanım, öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Aynur'un herhangi bir açıdan bir gönderme yaptığını, bir işte kötü göstermeye çalıştığını düşünmüyorum. Sonuna kadar güveniyorum.
Hı.
Asıl söylemek istediğim şey şu. Ben Görkem'le Aynur görüşürken siz mesela Aynur'a benle alakalı bir şey sorduğunuz zaman ben Aynur'a laf atmıyordum. Konuşmak istemiyorum Öykü Hanım bu konu hakkında diyordum.
Evet, gayet saygılı geçirdin o süreci, evet.
Saygımı, baş şapkamı önüme koyuyordum, sessiz kalıyordum.
Hı hı.
Ama 2'dir, 3'tür oluyor. Dün akşamki tweetten sonra Görkem'in atmış olduğu tweet'i görüyorum mesela. Sabah geldiğimde söyledim de yine tweet atmışsın, gönderme yapmışsın. Bak yasak da geldi, niye yaptın dedim. Ondan sonra işte bölüm bölüm ilerliyorum artık dedi. Şimdi geldik burada benim görüştüğümü biliyor. Benim görüştüğüme saygı duyması gerekiyor. Çünkü ben o görüşürken hiçbir şekilde konulara dahil olmadım. Bir kişi varsa dahil oldu, saygısızlık yaptı diye.
Ben özellikle bu durumdan dolayı seni tebrik etmiştim zaten.
Hiçbir şekilde bu oldu. Şimdi ben diyorum ki yapma, yaparım ben istediğimi diyor. Yapma diyorum bak rica yaparım diyor. Ondan sonra yükseliyoruz. Ben yine saygısızlık yapmıyorum ama saygısızlıkla karşılanıyorum.
Ay şöyle, senin İlayda ile Aynur arasında konuşurken sen konuya girdin ya.
Öykü Hanım ben Aynur'a işte bir fesatlık yapıyor tarzında yorum yaptığı için dedim.
Evet.
Bakın lütfen atışmayın. Hoşuma gitmiyor artık dedim.
Kıskançlık dediği için o sinir oldu.
Evet. Çünkü ben biliyorum kıskanmadığını.
Benim hiçbir şekilde ona dair öyle bir hissim yok.
Kıskançlık dedim mi ben?
Evet dedin.
Ben hatırlamıyorum.
O tarz cümleler geçtiği için ona
Kıskançlık dediğimi düşünmüyorum.
Hala konuş, tamam cevap
bir şey, tamam yok sorun
Ben sadece
vermiyorum.
sıkıntı yok.
ortadaki yapılan saygısızlığa müdahale ettim. Ne A kişisi olur ne B kişisi.
İlayda ile ilgili konuşuyordu.
Evet.
Yok Öykü Hanım.
Ne hiçbir A kişisi hakkında yorum
Hayır hayır.
Aynur'a yönelik bir
yapmadım.
Orada onu dedi Öykü Hanım.
kelimeler kullandığı için ben sadece.
Ki ben burada herhangi biri olsaydı da bu yapılan saygısızlığa karşı girerdim. Ekstra İlayda olduğu için konuya girdim. Yani A kişisiyle herhangi bir ilgim yok. Yani B kişisine zaten saygısızlık o konuda da düşünmesin.
Twitter dili.
Bunu söylüyorum. Sadece zaten ben de konuşmuyorum kendisiyle. Konuşacak bir durumumuz da yok. Zaten bunu Berke'ye de söyledim. Ne dedim? Onunla konuşurum dedim. Ne muhatap olurum. Aranızdaki ilişki dedim. Sizi ilgilendirir. Ben sadece benim de hem değer verdiğim bir kadın olduğu için, İlayda meselesi olduğu için girdim konuya. Yani yoksa bu hanımefendi eğer konuya hiç dahil olmasaydı, bir saygısızlık yapmasaydı ben zaten girmezdim. Yani normal bir şekilde ortada saygı çerçevesi bir atışma olsaydı ben zaten hiç umurumda olmaz söylerdim yani.
Şundan bahsediyorum ben de Öykü Hanım.
Saygısızlık olmasaydı girmezdim yani.
Ah, aldım.
Rahat olabilirsin yani Berke.
Ben sana diyorum ki işte Aynur'a sanki kıskanıyormuş gibi cümleler kullandı.
Yok öyle bir durum yok. Sadece ortadaki saygısızlığa yok.
Sanki seni kıskanıyormuş gibi konuştuğun için böyle bir atışma yaratmaya başlıyormuşsun gibi hissettiğim için.
Atışma matışma yok. Yok. Ortada bir saygısızlığa yapılmış bir tahammülüm yok.
Sadece bunu dile getirdim. Hanımefendi de çok dikkat ediyorsa saygı çerçevesinde kızlara yanaşsın.
Ama işte
O kadar.
Saygıdan bahsedip beğendiği şeyler küfürlü beyefendi. Beyefendi de diyemeyeceğim ama küfürlü şeyleri beğeniyor kendisi. Burada saygıdan bahsedecek en son kişi o.
Çok hassas cümlelerinizi seçmeniz gerekiyor aynı. Bak şundan bahsediyorum işte, anladın
Çünkü o beğeniyor.
Yani.
mı? Yani burada birebir gene diyalog kuruyorsun, birbirinize laf
Hala bile laf atıyor mesela böyle.
Hayır, saygıdan bahsediyor.
atıyorsunuz yani. Tamam evet ama yani
Bunu size açıklıyorum. Öykü Hanım, onu açıklayabileceğim bir şey yok. Ben onu duymuyorum zaten.
gidiyor ama işte ya kendinizi ifade ediyormuş gibi yapıp
Yani böyle bile hala laf ediyor. Hala Berke bile uyarmıyor mesela.
Ya beni suçlu çıkarmaya
birbirinizle didişiyorsunuz.
Ben didişmiyorum.
Sıkıntı bu zaten.
çalışıyorlar şu an ya.
Didişen taraf o.
Ha, senin de tweetlerin öyle Görkem.
Yani ya benim tweetlerim falan hiçbir alakası yok. O bölüme göre gittim, Berke'ye de sabah söyledim.
Yok öyle.
Bundan sonra hiçbir spoiler falan da vermeyeceğimi söyledim. Bölümde olduğu için Berke'ye de söyledim. O da bunu biliyor. Hala da saygısızlık yapan taraf Aynur. Berke'den de sadece rica ettiğim konu şu. Yok beyefendi bile değil, yok şey falan değil. Ben de o zaman burada neler neler konuşurum. Benim saygıma ters.
Tamam.
şimdi şununla ilgili söyleyeceğim.
Tamam.
Öykü Hanım, bölüm bölüm bile gidilse sonuç olarak bize söylenen kimseye yönelik bir tweet atılmasın. Kimseye hani böyle uyandıracak bir tweet açılmasın.
Çünkü açık veriyorsunuz, bilgi veriyorsunuz, paylaşıyorsunuz.
İşte ben de bundan söylüyorum. Mesela plan şu, işte ben arkadaşlarına kötü o da ben kötü gözüksün.
Hani bak görün daha, sen de yapıyorsun bunu.
Misal veriyorum.
Bak görün neler yaşayacaksınız, güzel
Evet.
Öykü Hanım
günler gelecek falan. Siz de yapıyorsunuz.
Evet.
ben birini kötü gösterecek şekilde yapmıyorum. Ben kendim güzel şeyler yaşayacağımı izleyeceksiniz diyorum.
Ama gene programla alakalı yasaklanmasının sebebi bu.
Yani
O ona laf söylüyor. Size özel bir şey değil yani.
Berke'nin her attığı şey bana geliyor.
Ben de o...
Sanki bana söylemiş oluyor Berke'nin her attığı şey.
İşte ben Öykü Hanım, ben de o zaman şöyle bir tweet atayım. Misal veriyorum. Yasaklandıktan sonra. İşte görürsünüz insanlar nasıl daldan dala atlıyor, ne ses kayıtları çıkıyor. Misal veriyorum, planlar yapılıyor arkada. Ama ben böyle bir şey yapmıyorum hiçbir zaman. Kendim mutlu olacağımı insanlara söylemeye çalışıyorum. Asla böyle bir saygısızlık yapmıyorum.
Tamam, velhasıl sonuçta karşılıklı olarak bunu bitirmeniz gerekiyor.
Yasaklandığı için. Ben zaten bitirdim.
Haklı olarak kitlelerinizi yönlendirmek istiyorsunuz. Ama burada ağırlıklı olarak Görkem bunu manipüle ederek yapıyorsun.
Benim Berke'yle bir problemim yok zaten.
Evet.
Hala daha konuşurken de üstten konuşan bir hanımefendi var.
Peki.
Ne oldu?
Evet, sirenimiz geldi arkadaşlar.
Ne olacak?
Evet, bir elememiz var.
Bir erkek bir kız.
Erkeklerden.
Gelen var ve bir de veda edeceğimiz var. Evet, erkeklerden bir yarış.